Merhabalar sevgili akrepler ve özellikle yükselen burcunuz akrepse kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili akrepler, Haziran ayı yorumlarım için karşınızdayım. Duygusal bir Haziran, eleştiriler toplayacağımız bir Haziran, fakat pek çok akrep burcu için artık sabrın sonu diyebilirim. Evlenme aşamasına geleceğiniz bir Haziran, Temmuz, Ağustos ayı başlıyor. Bu 3 ay sizin için son derece önemli ve 7. evinizde Merkür Retrosu vardı. Bazı konular tekrar tekrar konuşuldu. Daha öncesinde de tabii 8. evinizdeydi, ikizlerdeydi. Şimdi artık Boğa burcu üzerinden Merkür çıkıyor. Ve 3'ünde 4'ünde biraz gergin olabiliriz. Neden? 3 Haziran, 4 Haziran Merkür'ün stationary pozisyonu, yani ne derece eksiltiyor ne yeni derece alıyor. Dolayısıyla evet 3'ünden sonra alır ama stationary pozisyonu bizi moral olarak etkiler. Yetmedi, bir de Satürn'ün retrosu var ayın 5'inde. Dolayısıyla 3, 4, 5, 6'sı bu 4 gün biraz gergin olabiliriz. Şimdi bu hayat kalitemizi bozacak bir şey değil. 5 Haziran'da Satürn retro, fakat 23 Ekim'e kadar retro yarım işleri yaptırır. Tekrar tekrar aynı konulara odaklatır. Üstelik 4-10 aksında olduğu için önceliğiniz evet işiniz ve aileniz. 4-10 aksı kova akrep, kova aslan. 4-10 aksı demek tekrar tekrar aynı konulara odaklanmak zorunda kalıyorsun demektir. Yarım kalan işleri toparlamak mecburiyetiniz var demektir. Şimdi burası 25 dereceden 18 dereceye kadar sadece eksilen bir Satürn. Geçen yılda bunu yaşadık. 2021'de 24 Mayıs'tan 10 Ekim'e kadar yaşadık. Şimdi de 5 Haziran'dan 23 Ekim'e kadar bunu yaşayacağız. Demek oluyor ki biz burada tekrar 4 ve 10 aksındaki, yani anamız, babamız, yuva noktası, kendi evimiz, eşimiz, onun istekleri, bunların tamamlanması konusunda ne yaptın diye soruyor baş öğretmen Satürn. Ve de 10. ev, yani kariyer ve statü alanında, kariyer tamam işimiz vesaire, işe bakış açımız ama statü çok önemli. Toplum önündeki duruş noktanız çok önemli. Burayı da etkileyecek bu Satürn retrosu. Çoktandır istediğiniz, niyet ettiğiniz bir konu eğer ki statünüzü değiştirmek ise evlenmek ya da boşanmak olabilir. Statümüz nedir? Evli, bekar, bunun gibi. Bununla ilgili de bir takım fırsatlar veriyor. Dolayısıyla bazı bekar akreplerin, akrep yükselenlerin evlendiğini görebiliriz. Önceliğimiz yükselen, tekrar söylüyorum. Şimdi bu ay Venüs, Uranüs, Kuzey Ay düğümü kavuşumu da var. Üçü de kavuşacak. Çok da güzel bir kavuşum. Sizin için de 7. evinizde. Bu da işte bana evlenmek konusunu düşündürüyor. Söz, nişan, her ne parametreyse artık istiyorsanız da kına yapın. Bunların her biri tam da böyle Venüs, Uranüs, Kuzey Ay düğüm, dileklerim, isteklerim kabul oldu noktası. Epeydir istediğim, odaklandığım konu buydu dediğiniz konularda hızlıca aksiyon alırsınız. Uranüs. Öne alabilirsiniz, öne alabilirsiniz belki de nikah tarihini. Bu da Uranüs'le ilgili.
Şimdi bu ayın diğer bir konusu da 13 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Sevgili akrepler, bu sizin için önemli. Para konusu çünkü çok önemli. İkizler'deki Merkür parayla ilgili haber verir ama hangi para? Kendi alın teriniz ve başarınız ve maaşınız, geliriniz, hak edişleriniz değil de borç alacağınız paralar, krediler, bunlarla ilgili güzel haberler var. Bunlarla ilgili destekler var açıkçası. Çünkü 8. evinizde bu Merkür. Artık 8. evinizde olacak Boğa'dan çıkıp. Dolayısıyla bununla ilgili eşin parasının da artışı, nafaka olabilir, borç almak olabilir, miras olabilir ya da kredi çekmek olabilir, girişimcilik kredisi vesaire de olabilir. Bütün bunlarla ilgili fırsatlarınız var sevgili akrepler. Aynı zamanda 14 Haziran'da Yay burcunun 23 derecesinde bir dolunayımız var. Bu dolunay biraz olmayacak işlerin peşinden gittiğimizi gösteriyor açıkçası. Bu sizin için de ikinci ev para alanında, yani öyle bir yere niyet edebilirsiniz ki hem de 3. 4. 5. başvurunuz olur. Burası size evet iyi bir gelir verecek gibi görünebilir. Ama burada bu dolunay özellikle buna niyet etmek, olmayacak bir şeye, olmayacak duaya amin demek gibi. Yıllardır yapamadığınız bir konuda aksiyon almak üzere tekrar tekrar başvuru yaptığınız bir gündem verebilir. Örneğin sağlığa kavuşmak üzere bir diyet uygulaması, detoks uygulaması, ameliyatlar gibi gündemleri tam da böyle 14 Haziran civarında yaşamak <laughs> isteyebilirsiniz, başlatabilirsiniz yani. Bu biraz sonuç alabilirliğiniz, alamayacağınız konusunu net tutmaz, net tutmaz. Sebebi şu, Neptün'den kare açı alıyor ve de an haritasında terazi yükseliyor. Terazi yükselen, bu dolunayın yöneticisi terazi. Uyum göstermeniz gerekiyor. Gelen sonuca uyum göstermeniz gerekiyor. Ayın 15'inde halen Venüs'le Uranüs kavuşum halinde, hızlıca lüks bir şeye para harcamak anlamına gelir. 19'unda bir eleştiri gündemimiz var. Venüs'le Satürn kare atıyor. Satürn kare yapıyorsa baş öğretmen, amir ya da baba ya da kocamız ya da <laughs> karımız, bilmiyorum artık. Evde otorite her kimse, baş öğretmen kişi yani otorite biraz eleştirebilir sizi. Çok harcadın diye eleştirebilir, böyle tatil mi yapılır diye eleştirebilir, gittin gelmedin diye eleştirebilir. Dolayısıyla problemli bir denklem yaratmamaya özen gösterin, eleştiri alırsınız. Önceliğimiz burada para. Venüs olduğu için ya da Merkür Retrosu'nda bir ameliyat oldunuzsa da işte bununla ilgili eleştiri alıp tekrardan aynı şeyi bugünlerde tekrarlayabilirsiniz. Çünkü Merkür Retrosu'nun gölgeli dönemi de 17-18'inde bitiyor.
Ve sevgili akrepler, 21 Haziran'dan itibaren artık Güneş de Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Diğer bir su grubu burcu olduğu için sizin için de bu oldukça fayda. 28 Haziran'da Neptün Retrosu var. Balık burcu üzerinde biliyorsunuz epey yıllardır Neptün. Dolayısıyla şimdi retroya başlıyor. Şimdi Neptün retrosu çok önemli değil. Hem de 25 ile 22 derece arasında gerilemiş olacak. 3 derece kadar. Tekrar söylüyorum, kişilere etki edecek bir durumu aslında yok. Fakat 5. evinizde olduğu için pek kayda değer olmayacak bir konuda ya da bir çok dişe dokunur olmayan bir konuda bir hobiniz olabilir. Nafile saatleriniz olabilir. Yani boşa giden vakit, boşa giden para olabilir. Heves ettiğiniz bir şeye para yatırırsınız, boşa giden bir para olabilir. Ya da 5. ev çok böyle gözünüzü doldurmayacak ya da gerçek yüzünü anlamadığınız bir sevgili de getirebilir ama tekrar söylüyorum, jenerasyon gezegenleri sokak hareketlerini, halk hareketlerini, halkları, kişileri, göçmenlik sorununu vesaire düşündürür. Neptün retrosu daha çok bunlara işaret ediyor. Zaman geldiğinde aktarırım. 29 Haziran'da da bir yeni ayımız var. Yengeç Burcu'nda bir yeni ay. Sevgili akrepler, bu sizin için 9. ev alanı. Diğer bir su grubu burcu olduğu için sizi de çok ilgilendiriyor. 7 derece yengeçte olduğu için de özellikle 2 derece ile 12-13 dereceye kadar ki o aralıkta bir yengeçte ya da akrep üstünde güneşiniz varsa ya da balık üzerinde güneşiniz, ay yerleşiminiz ya da Jüpiter, Venüs'ünüz varsa sizi doğrudan ilgilendiriyor. İstekleriniz, dilekleriniz konusunda duygusal da bazı tepkiler vereceğiniz konuşmalar yapabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz demektir. 9. ev konularında yeni başlangıçlar yapacağınız için bu başka ülkeye göç etmekten tutun, başka ülkenin dillerini öğrenmek, sınavlarına girmek olabilir. Başka ülkede yaşamak üzere ya da okumak üzere ya da çalışmak üzere gidecek olabilirsiniz. Bunlarla ilgili fırsatlar veriyor Yengeç yeni ayı. Dolayısıyla buradan Barış'a ve Binnur'a selam olsun. İşte tam da böyle günlerde yengeçler, aynı zamanda başaklar aksiyon alabiliyor, bavul toplayabiliyor, güzel sonuçlar alabiliyor, güzel yanıtlar alabiliyor farklı ülkelerden. Ve 9. ev aynı zamanda yüksek öğrenimle ilgili. Yani eğer ki bir akademik kariyer yapan bir personel, bir çalışan ya da bir öğrenci iseniz o zaman güzel fırsatlarınız geliyor demektir sevgili akrepler. Umarım çok güzel bir Haziran olur. Bir de uyarım olsun size. Haziran ayı boyunca yağışlar, yağmurlar bekliyoruz. Temmuz ayı boyunca da aynı şekilde yerini orman yangınlarına bırakabilir. Bunlar devasa orman yangınları olabilir, devasa sel baskınları ve Yağışlar olabilir, taşkınlar olabilir. O yüzden Türkiye veya Avrupa ülkeleri hiç fark etmez. Buna biraz dikkat etmekte fayda var. Yani çok ciddi yağışlar geliyor demektir. 29 Nisan'dan önceki Balık burcundaki bu gezegen toplaşması Stelyum'un Haziran ayında şimdi acısı çıkacak. Yani yağışlar geliyor. Mayıs'ın da son haftasında da aynı şekilde yağışlar olabilir diyoruz. Ülkemizde zaten 42. yağmurları var ve bu bizim normalimiz ama ben aşırı yağışlardan ve taşkınlardan, doludan, selden bahsediyorum. Biraz dikkat etmekte fayda var. Kanalımı takibe almadınız ise takip etmenizde fayda var. Bu videolardan hemen anında haberdar olmak için de bildirimleri açmanızda fayda var sevgili akrepler. Umarım çok güzel bir Haziran olur. Doğum haritanızın analizini de benimle ya da bir başka uzman astrologla çalışmanızda fayda var. Görüşmek üzere, hoşçakalın.